Evet, Mersin'de Kereviçci Sabahat tanımayan yok.
Biz kereviç yiyeceğiz. Bu köpüklü bir şeyler.
Şunlar.
Şunlar mı?
Evet.
Tamam.
Alttakiler.
Şunlarmış.
Kereviç bak yazıyor fıstıklı kereviç.
Tamam. Ee, hiç tadını bilmediğimiz için.
Hurmalı mı dedi?
Hı hı. Nereden geliyoruz? Nereden geliyoruz? Gelmişsiniz.
Sağ ol.
Hı hı.
Bir porsiyonda ne kaç tane var?
Üç tane var.
Üç tane. Tamam, bir porsiyon alalım, bir yiyelim.
Bir mi?
Hı hı. Bir bakalım tadına.
Tamam. Tamam. Buyurun oturun. Çay içer misiniz?
Tamam.
Konuşayım da. Mersin'e geldik bak. Mersin'de kereviç dedim mi Ankara'da kimse bilmez. Ama herkes ezbere biliyor Mersin'de kereviç. Yani bizim bu kadar çevremize ben kereviçi bile hiç duymadım, emin ol.
Tamam, böyle çok güzel. Evet.
Tamam, dön bize. Sabahat Hanım'la birlikte beni çek. Sabahat Hanım bak biz Mersin'e geldik. Seni herkes tanıyor. Bu kereviçi. Ama Ankara'da benim çevremde bunu hiç kimse bilmiyor. Bu anlatır mısın kereviç? O alttaki o beyaz şey ne?
O çöven otundan oluyor.
Çöven, çöven otu oluyor.
Evet, çöven otundan.
Ha.
Kereviç, içinde fıstık var, ceviz de var.
Çöven otundan o beyaz şeyi nasıl yapıyorsun? Onu bir anlatır mısın kısaca? Kısaca. Çöven otunu alıyorsun.
Yani evet.
Nereden alıyorsun çöven otunu? Birileri dağlardan topluyor.
Onu da evet, evet yani şehir dışlarından geliyor.
Hı. Topluyor. Ha.
Onu biz burada yıkıyoruz güzelce, kaynatıyoruz. Ee, bayağı bir kaynatıyoruz, dinlendiriyoruz. Onu mikserle çırpıyoruz. Üstüne şekerle tatlandırıyoruz. Ve böyle bir kaymak oluyor yani.
Ha.
Süt, yumurta falan, yoğurt ona hiç kesinlikle girmez. Ve çok temizi seven bir şey yani. Çok temiz olacak.
Esas, esas bu senin yaptığın ürünlerin en meşhuru bu üstündeki de değil de o çöven otu.
Çok titiz. Çöven otu, evet, çok güzel, çok temiz bir şey, çok güzel, evet, aynen.
Çöven otu, o beyaz, beyaz kaymak alttaki.
Mamullerim çok.
Üstündekini nasıl yapıyorsun? İrmikle mi yapıyorsun?
İrmikle, irmikle tereyağı, içinde fıstık var, ceviz var, kereviçlerin, mamullerim var.
İrmik, fıstık var, ceviz var.
Hurmalı, cevizli, bademli, Hindistan cevizli, evet, şöyle bir şey.
Şuradaki çeşitlere de bakalım.
Mesela bu hurmalı, Antep fıstıklı, böyle burada var. Cevizli var, e, incirli var, Hindistan cevizli var, bademli var. Hepsi ayrı ayrı, yani tadları değişik. Mevlütlere burada, toplantılarda böyle bunları yapıyoruz. Şimdi hazırla, evet, bun, evet bunlar yarın sabah gidecek.
Toplu olarak gönderiyorsun. Onlara çöven otu yok değil mi? Bunlar böyle gidiyor.
Yok, bunlar böyle.
Bunlar.
Bunlar kurabiye, evet, çayla beraber.
Çay yanında. Çay yanında.
Ee, yani böyle bunlar böyle çekeyim istersen. Hı. Böyle.
Evet, kereviç fiyatları bunlar arkadaşlar. Kargo ile de gönderiyormuş çeşitli şehirlere. Şimdi kereviç tatma zamanı. Ben ilk kez bu lezzeti tadıyorum. Oldukça ilginç. Üstteki kurabiyeyi alttaki beyaz krema ile karıştırarak yeniliyor.